Labioplasti dediğimiz zaman aslında genital bölgedeki dudaklardan bahsediyoruz. İç dudakların küçültülmesi anlamına geliyor ama biz aslında bunu büyük dudaklarda da yapıyoruz. Eğer çok uzunsa, normalde daha farklı duruyorsa, yani natürel görüntüsünden daha farklı duruyorsa, iç dudaklar dış dudakları geçiyorsa uzunluk açısından ya da asimetrisi varsa bunların düzeltilmesi labioplasti anlamına geliyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Cerrahi yöntemle yapıyoruz. Lokal anestezi birazcık acılı bir işlem. O yüzden bunu ya uyuduğunuz zaman ya da sedasyon dediğimiz çok hafif uyku haliyle birlikte ağrısız bir şekilde yapıyoruz. Lokal anestezi mutlaka bu işlemde uyguluyoruz. Genital bölge genellikle çok hızlı iyileşen bir bölge. O yüzden bir hafta kadar hem ağrısı, sızısı, yanması, iyileşme süresi oluyor. Onun haricinde bir haftanın sonunda eğer çok temiz ve düzgün baktıysanız eğer çok hızlı iyileşiyor. Sonrasında herhangi bir şeye ihtiyaç duyulmuyor. İyileşme süresi genel olarak bir hafta. O bir hafta süresi boyunca da neler yapmanız gerekiyor, nelere dikkat etmeniz gerekiyor, bunlarla da ilgili ayrı bir konu başlığımız olacak. Lütfen takipte kalın, izlemeye devam edin.